Fetch! Kamyonum doldu. Gidelim hadi.
Sanırım silahları almaya içeri girerken alarmı tetikledim. Akuralılar bize yetişirse kıçımı kollasan iyi edersin.
Gidelim, sorun çıkmaz.
Anlarsın ya canım. Malı çalanın ben olduğumu öğrenirlerse işin sonu intikama varır. Ki bu da benim kaçınmayı yeğlediğim bir durum.
Yapma, yanında bir konduit var senin. Canlarını okuduk. Bu silahları adamlarına götüreceğiz. Onlar da Brent'i ararken kullanacak. Sorun yok.
Silahlarımızı çalıyorlar.
Fetch!
Yakın dur, hallettim.
Konduiti vurun. Konduiti vurun.
Fetch! Roket atar yukarıda. Hadi bir şeyler yap. Önümüz tıkandı. Kamyonu bırakıyorum. Kaçarken beni koru.
Hayır, sakin ol. Yolu temizleyeceğim.
Resmen teğet geçti be.
Saklanmalıyız kısa bir süre. Toparlanman için zaman var.
Pekala, uygun bir yer biliyorum.
Sanırım güvendeyiz. Gidelim.
Bu delilik.
Bu adamlar ehliyeti nereden almışlar?
Ah, gördün mü? İşte insanlar bu yüzden Akuralılardan çalmıyor. Parkın içinden geçmeye çalışacağım. Pekala, yeniden yoldayız. Artık rahatız. Ya da değil.
Bu adamlar pes etmiyorlar. Fikrin var mı?
Bir kaçış planım var. Zamanlama doğru yapılmalı ama. Dwayne, otobüsle birlikte hazır mısın? Seni görüyorum. Sana doğru geliyorum.
Otobüs mü? O da kimdi?
<laughs>
Buna öngörü derler dostum.
Evet işte, bazen işler yolunu bulur. Ee, nasıl oldu da seni hiç haberlerde görmedim? Senin gibi ağır top bir konduit şimdiye bir numaralı halk düşmanı olmuştu.
Brent vardı. Başımı yerde tutmamı sağlıyordu.
Evet, yolun sonu. Yükü burada boşaltıyoruz.
Benim için hava hoş.
Hadi, sokaklarda çok iyi bir ekip olurduk. İkimizi şey yaparken bir düşünsene.
Adamlarını silahlandır ve Brent'i aramaya yönlendir. Yoksa şeyine bir delik açarım.